Benim kocam yemin etti. Benim kocam e, hacca katılamazsa, gidemezse bu senede benim nikahım düşüyor. Adama soruyor. Doğru mu? Adam diyor doğru. Ben hacı çok istiyordum. Böyle bir şart koydum. Dedim ki şart olsun, yeminim olsun, şartım olsun. Ben gidemezsem eşimi boşayacağım. O zaman Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri diyor ki sizin evliliğiniz bitti. Olmaz diyor, bitmedi. Niye diyor? Çünkü diyor büyük bir veli beni hacca götürdü diyor. Nasıl götürdü diyor. Yani Bursa'dan gidenler belli. Daha geri gelmediler. Bunlar daha şimdi orada yeni Arafat'a varacaklar. Ya da belli mekanlara yeni gidecekler. Sen hangi ara gittin geldin hacdan? Ve onları da gördün. Hemen diyorlar ki davaya tanığı çağır. Üftade Hazretlerinin bir dostu diyelim gelir. Daha henüz Üftade Hazretleri ile tanışmamıştır. Der ki evet der, biz birlikte hacca gittik. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri şaşırır. Kendisi şimdi Osmanlı döneminde öyle bir dönem ki önce dini bilgilerimizi tamamlıyoruz. Yani kendimizi bu hayatta ve diğer tarafta fayda sağlayacak ilimleri tamamlıyoruz. Bir de kendi mesleki alanımızda hem uzmanlaşıp hem de o konudaki dini bilgileri tamamlıyoruz. Çünkü herkes her şeyin, mesela bir terzi İslami hükümlerin tamamını, bir doktor e, mühendisliğin tamamını, bir mühendis bir balıkçının, bir balıkçı da bir e, nükleer santral alanında çalışacak bir kişinin dini bilgilerin hepsini tamamlayamaz. Herkes kendi hayatını kurtaracak dini bilgilere vakıf olur. Bir de kendi mesleki alanında bir alt donanım ve e, altyapıya sahip olur. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kadı. Yani adalet, şeriat ve dini vecibeler konusunda üst makamda biri. Nasıl olur diyor. Yani bu davanın güdülebilmesi için sizin vermiş olduğunuz ifadeler doğru değil. Allah dostu ona diyor ki, sayın kadım diyor, şeytanın diyor, saniyede dünyayı gezebildiğine inanıyorsunuz. Bizim inancımızda bu var. Bir cinin dünyayı saniyeler içerisinde gezip dolaştığı açık ve net. Peki diyor bir Allah dostunun hacca gidip gelebileceğine inanmıyor musunuz diyor.